İfpiyana ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Yeni tarzım nasıl? Mesut Komiser modeli. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizin izlerken iştahınızın açıldığını bildiğim, benim de çekerken zevkten dört köşe olduğum videoyla karşınızdayım. İt mideli insanlar izliyoruz arkadaşlar. Evet, yediği otu boku börtü böceği her şeyi yiyen insanlar izliyoruz demeden önce videomu beğenip kanalıma da abone olursanız sevinirim. Çünkü YouTube'da yeniyim. Desteğe ihtiyacım var. Lütfen bu lafı boş geçirme ve kanalıma abone ol. Şu an 71 kişiyiz. Teşekkür ederim. Hemen videoya geçelim. İlk olarak bu iştahla <laughs> hemen iştahımızın açıldığını, iştahımızı açmaya gelmiş ablamız belli. Ablamız iştahımızı açmaya gelmiş. Aga ne yiyorsun aga? Mantar mı yiyor? Çok güzel bir görüntü. Mantarın üstüne ekşi sıktı. Tabii ne o mantar ne o ekşi. Dayanacaksınız. Bu videoda midesi bozulan insanların midesini sağlamlaştırmaya geldik. <laughs> Görüyorsunuz. Ay. Bu videodan sonra 5 ekmek dürüm yiyeceğim. Abla. Abla. Mürekkep sever abla. Ama olmaz. Sen daha mideli bir insan olman gerekiyor. Yerken midesi bulandı, yemedi o. Miden bulanacak ne var ki? Bizi bakarken zevk alıyoruz. Neden yiyemedin abla? Ablamız ne yiyor? Turşu yiyor. Bak çok masum bir turşu. Turşuya benziyor. Çok güzel yiyorum be abla. İştahla yiyor ablamız. Bu ablamız terbiyelemiş. Ahtapotu terbiyeleyerek yiyor. Bu ablamızın midesi daha hassas. Oo, hardal sosunu dök. Alt tane sosu. Galeta sosu. Oo, mis. <laughs> Öleceksem de hemen öleyim diyor. Bu çok kasılıyor ama bak. Öldü galiba. Video hemen sonlandı. Ne kadar güzel bir şekilde ketçaplamış. Bu pişirmiş ama bu. Olmaz abla, niye pişiriyorsun ki? Bu sıcak galiba, şimdi daha zorlanarak yiyor. Normalde bu abla böyle yemiyor. Daha iştahlı yiyor. Oo, işte bu. Bize bunlardan gelin agam. Of of of, löp löp. Ablamız ne iştahlı lan. Ablamız çok iştahlı durmuyor mu? Öf, tam yemelik be. Cıvık cıvık böyle patlat. Hadi. <laughs> Zevke bak kadındaki. <laughs> Kamera. <laughs> Bu.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Manyak olur. Oo, işte geldi. İşte geldi. En sevdiğimiz baba. Of, canlı canlı. Isıramıyor. Lan biz tavuğun derisini yemeyiz, adamlara bak. Helal lan size. Of of of. <laughs> Ne kadar güzel. Of of of, sulu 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 sulu. Öf. Öf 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 öf. Acele onu ye. Acele onu ye. Göstermekten olmuyor. Ye onu. Of. Oğlum ne kadar esnek bir yapıya sahip deri lan. Evet, açık alanda mangal keyfisi. Saç tavada ne güzel pişirmiş onu. Of. Ama bu çıtır çıtır bu. Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır.
Üf, ne güzel yiyorsun lan. Kılçık gibi bir şey de çıktı içinden. Onu da ye. Niye yemiyorsun ki? Üf. Bitir onu. Bitirmeden devam etmek yok. Tamam mı? Bak. Tamam. <clears throat> Helal kız sana. Bunlar çok doğru anlamış. Ailesinin böyle her şeyi yemesi gerek. Söylediği şeyleri yanlış anlamış. Pardon, doğru anlamış bunlar. Özür dilerim, doğru. Of abla, bu deniz mahsulünü nasıl yiyeceksin öyle? <laughs> Of of of. Kopar onu. Sağlam. Sağlam ol. O kadar güzel etler yiyorsunuz. Bunlar size bir protein sağlamalı ama. Hadi. Hadi. Öf, helal sana. Şimdi onu yeme vakti. Evet. Hadi parçalamayı bırak, ye onu. Ye onu. Şehvetli bir şekilde. Öf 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 öf. Hızlı hızlı yiyor bir de, bak bak. Agam. Afiyet bal şeker olsun sana. Yavrum benim. Of. Çitlenbiğimiz ne yiyecek? Aga. Agam ne yapıyorsun sen agam? Üf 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 üf. Bu ama bu. Ay sohbet soteliyor bu. Terbiyeliyor bu. Niye terbiyeliyorsun ki? Üf, makası da var bunun. Teçhizatlı gelmiş. Evet. <laughs> Surat ifadesine bak, gözleri doldu. <laughs> Bu çiğniyor ama. Olmaz, çiğnemeyeceksin. Onu alıp lapır lapır yiyeceksin onu. Üf, helal kız sana. Helal sana. Oo, kırmızı kırmızı şeyler gelmiş. Yok eyvallah. Teşekkür ederim, sen ye. Yok, yok, teşekkür ederim, sen ye. Tamam, afiyet afiyet. <laughs> Bu ne? Somon balığı alt üstü bu ya. O bir şey değil bu. Ne güzel batırıyor. Of löp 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 löp. Bu ablamız daha büyük, daha büyüğünden yiyor. Abla, abla, o kadarını alabilir misin abla? Ne güzel yiyorsun abla, batır onu. Üf, kırmızı kırmızı. At onu ağzına. Hadi ablam. Ablam yersin onu. Öf, açık alanda da ne gider be o şimdi. Öf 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 öf. Bir gün bunları ben de yiyeceğim. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Bu serinin ne kadar benim için önemli olduğunu biliyorsunuz. Çekmekten zevk aldığımı tahmin edebiliyor olmalısınız. <laughs> Çünkü gerçekten zevk alıyorum. Bu serinin devamını istiyorsanız yorumlarda belirtip kanalıma da abone olup videomu da beğenirseniz sevinirim. Desteğe ihtiyacım var. Desteğe ihtiyacım var diyerek videomun sonuna geldim. Yarın görüşürüz.